Selamlar. Bugün acayip bir konuya dalıyoruz. Sürekli baktığımız ama belki de hiç tam olarak anlamadığımız bir ayna ve o aynadaki yansımayı kontrol etmemizi sağlayacak gizli bir süper güç.
Hadi ama dürüst olalım. Paylaştığın bir fotoğrafın kaç beğeni aldığı, bir arkadaşının senin hakkında ne düşündüğü, bunlar gün içinde modunu ne kadar etkiliyor? Eğer bu sorular sana çok tanıdık geliyorsa bil ki yalnız değilsin. Bu aslında hepimizin yaşadığı psikolojik bir sürecin ta kendisi.
Peki, bu hissin arkasında tam olarak ne var? İşte ilk durağımız burası. Gelin aynadaki yansımamıza biraz daha yakından bakalım.
Bu konseptin adı ayna benlik. Yani olay şu: kendimizi nasıl gördüğümüz aslında başkalarının bizi gördüğünü sandığımız şekle göre belirleniyor. Tıpkı bir aynaya bakıp yansımamızı görmek gibi. Sosyal çevremize bakıp kendimizi onların gözünden görmeye, anlamaya çalışıyoruz.
Bakın, burası acayip önemli. Mesele arkadaşının senin hakkında gerçekten ne düşündüğü değil. Mesele senin onun ne düşündüğünü düşünmen. Bu küçücük ama devasa fark her şeyi değiştiriyor. Çünkü bizim algılarımız her zaman gerçeğin kendisi olmak zorunda değil.
Günümüzde bu ayna hiç olmadığı kadar büyük ve güçlü. Özellikle sosyal medya. Dev bir ayna benlik makinası gibi çalışıyor. Gonzales ve Hancock'ın bir çalışmasında belirttiği gibi, kendimizi özenle seçtiğimiz fotoğraflarla, en iyi anlarımızla sunarak bu aynada daha pozitif bir yansıma yaratmaya çalışıyoruz. Ve evet, bu kısa süreliğine özgüvenimizi tavana vurdurabiliyor.
Kulağa fena gelmiyor, değil mi? Ama bir saniye düşünelim. Ya bu ayna biraz çatlaktaysa, ya bize sadece görmek istediklerimizi değil, aynı zamanda bizi aşağı çeken tuzakları da gösteriyorsa?
İşte şimdi bu aynanın nasıl tehlikeli olabileceğine, o parlak yüzeyin arkasında bize nasıl tuzaklar kurabileceğine bir bakalım.
İlk tuzağımızın adı, kendini gerçekleştiren kehanet. Kulağa böyle sihirli bir söz gibi gelse de aslında çok basit. Birisi sizden bir şey beklediğinde, o beklentiyi boşa çıkarmamak için farkında bile olmadan davranışlarınızı değiştiriyorsunuz ve sonunda tam da o beklenen kişiye dönüşüyorsunuz.
Bunun en efsane örneği okullarda yapılan ünlü bir deney. Olay şöyle işliyor. Öğretmenlere diyorlar ki, bakın bu listedeki öğrenciler bu yıl resmen patlama yapacak. Tabii bu öğrenciler tamamen rastgele seçilmiş. Ama öğretmenler buna bir kere inanıyor ya, farkında olmadan o öğrencilere daha fazla ilgi gösteriyor, daha çok cesaretlendiriyorlar. Peki öğrenci bu pozitif enerjiyi hissedince ne oluyor? Gaza geliyor, motive oluyor, kendine güveni artıyor ve daha çok çalışıyor. Sonuç, yıl sonunda o rastgele seçilen öğrenciler gerçekten de diğerlerinden daha başarılı oluyor. Ayna onlara başarılı olduklarını yansıttı ve onlar da bu yansımayı gerçeğe dönüştürdü. İşte kehanet kendini böyle gerçekleştirdi.
İkinci tuzağımız ise çok daha sinsi. Kalıp yargı tehdidi. Bu ne demek? Ait olduğunuz bir grup hakkında olumsuz bir kalıp yargı varsa, o kalıp yargıyı haklı çıkarma korkusu o kadar ağır basıyor ki bu baskı yüzünden performansınız düşüyor. Yani başarısız olmaktan değil, o kalıp yargıyı doğrulamaktan korkuyorsunuz.
Bununla ilgili yapılan bir deney durumu mükemmel özetliyor. Bir grup kadın öğrenciye matematik testinden hemen önce kadınların matematikte erkekler kadar iyi olmadığı gibi saçma sapan bir kalıp yargı hatırlatılıyor. Sonuç ne dersiniz? O gruptaki kadınların sınav performansı bu lafı duymayan gruba göre belirgin şekilde düşüyor. Korku kehaneti yine gerçekleştiriyor. Ayna onlara başarısız olacaksın dedi ve bu baskı onların gerçekten de hata yapmasına neden oldu.
İşte can alıcı soru bu. Başkalarının beklentilerinin ve olumsuz kalıp yargıların yarattığı bu hapishaneden kaçabilir miyiz? Bu aynanın bize ne göstereceğini biz seçebilir miyiz? Cevap kocaman bir evet.
Hadi şu gizli süper gücümüzle tanışalım. Adı üstbiliş. Üstbiliş. Kulağa biraz karmaşık gelebilir ama aslında fikri çok basit. Düşünme üzerine düşünmek. Yani kendi beyninin içinde olanları şöyle bir dışarıdan gözlemleyip, dur bakalım ben şu an ne yapıyorum, bu öğrenme şekli işe yarıyor mu, daha iyi nasıl düşünebilirim diye sorma yeteneği. Kısacası kendi zihninin patronu olmak.
Bu süper gücün pratikte ne demek olduğunu görmek için şu karşılaştırmaya bir bakın. Üst bilişi düşük bir öğrenci adeta karanlıkta el yordamıyla ilerler. Rastgele bir şeyler dener, sadece ezberler ve işe yaramasa bile inatla aynı yolda devam eder. Ama üst bilişi yüksek olan öğrencinin elinde sanki bir harita vardır. Önce durup plan yapar, yeni bilgiyi eskilerle bağdaştırır ve en önemlisi sürekli pusulasını kontrol eder. Bu yöntem işe yarıyor mu? Aradaki fark, zirveye tırmanmakla kaybolmak arasındaki fark kadar nettir.
Peki, bu gücü nasıl kullanacağız? İşte size 3 adımlık basit bir rehber.
Her şey 3 basit adımda gerçekleşiyor. Planla, izle ve değerlendir. Sınava başlamadan önce planla. Hangi konulara öncelik vereceksin? Çalışırken kendini izle, gerçekten anlıyor muyum diye sor. Baktın olmuyor, stratejini değiştir. İş bittikten sonra da değerlendir. Bu yöntem işe yaradı mı? Bir dahaki sefere neyi farklı yapabilirim? İşte bu kadar basit.
Aslında üst bilişin iki bacağı var diyebiliriz. Birincisi, üst bilişsel bilgi, yani kendi öğrenme stilini, güçlü ve zayıf yönlerini bilmen. İkincisi ise az önce bahsettiğimiz planlama, izleme ve değerlendirme adımlarını içeren üst bilişsel düzenleme. Kısacası ne bildiğini bilmek ve bu bilgiyi kullanarak öğrenmeni yönetmek.
Hadi bunu çok somut bir şeye, mesela bir sınava uygulayalım. Planlama aşamasında kendine sor, bu sınava en verimli nasıl hazırlanırım? İzleme aşamasında sadece altını çizerek çalışmak gerçekten işe yarıyor mu yoksa kendimi mi kandırıyorum? Ve değerlendirme, deneme sınavındaki hatalarım bana ne anlatıyor, neyi yanlış öğrenmişim? İşte bu sorular üst bilişin ta kendisidir.
Ve şimdi her şeyi bir araya getirme zamanı. Bu süper güç, başta konuştuğumuz o aldatıcı aynayı nasıl kırar?
Bütün olayın sırrı bu. Üst biliş, ayna benliğin sana gösterdiği o bozuk yansımayı fark etmeni sağlar. Bir an durup, bir dakika, ben gerçekten bu muyum yoksa sadece birisi bana öyle olduğumu hissettirdiği için mi böyle düşünüyorum diye sormanı sağlar. İşte o an yansımayı sorgulamaya başlarsın. Ve sorguladığın an güç sona geçer. Çünkü artık başkalarının sana tuttuğu aynaya mahkum değilsin. Üst biliş sayesinde kendi düşüncelerinin, kendi öğrenme sürecinin ve en önemlisi kendi benlik algının kontrolünü eline alırsın. Aynanın sana ne göstereceğini sen seçersin.
O zaman son soru şu: başkalarının sana tuttuğu o aynayı bir kenara bırakıp kendi potansiyelini yansıtacak o aynayı parlatmaya bugün başlayacak mısın? Seçim senin.